Bir defa bu dün yasalaşan siber güvenlik teklifi son derece önemli sorunlar içeren ve bizim siber güvenliğimize gerçek anlamda katkı vermeyecek bir yasa teklifi. Dolayısıyla bizim bu kanunun ruhuna ve kapsamına esaslı eleştirilerimiz vardı ve bu eleştirilerimizi genel kurul aşamasında da komisyon aşamasında da ısrarla söyledik. Evet, Türkiye'nin değişen çağa göre bir siber güvenlik yasasına ihtiyacı var ama bu siber güvenlik yasasının kapsamı böyle olmamalıydı, başkanlığın kuruluşu böyle olmamalıydı ve yetkileri de böyle olmamalıydı. Hukuk devletinde, Türkiye Cumhuriyeti gibi 100 yıllık bir devlette kurumların nasıl çalışacağı, nasıl işleyeceği, nasıl etkinleştirileceği çok daha ayrıntılı düşünülmüş olması gerekirdi ama kanunun bütününe baktığınızda sorunlu bir yasa olduğunu açıkça söylemek gerekiyor. Ama içerisinde öyle maddeler vardı ki asla kabul edemeyeceğimiz maddelerdi. Komisyonda da genel kurul aşamasında da çok sert direnişimizi gösterdik. Bunlardan birincisi Siber Güvenlik Başkanı'nın talimatı ile kişilerin veya kurumların bilgi verilerine el koyma yetkisi olacak şey değil. Çünkü hukuk devleti diyorsanız bir devlete kişilerin dokunulmazlığı vardır ve ancak hakim kararı veya acil durumlarda ivedilikle hakim kararı almak şartıyla Cumhuriyet Savcısının talimatı ile olabilecek bir şeyi bir bürokratın, başkanın yetkisine bağlamak olacak şey değildi. Bunu değiştirdiler. Burada bunu bizim direncimiz karşısında değiştirmek durumunda kaldılar. Yine veri sızıntısı iddiasında bulunan kişilerin 2 yıl ila 5 yıl arasında yargılanma, 3 yıl ila 5 yıl arasında hapis cezasıyla tazyik edilmeleri hükmü vardı. Oysa bu yasa gerçekten akıl almaz bir madde bu. Çünkü zaten dezenformasyon yasası var. Zaten kişisel verilerin korunması kanunu var. Ayrıca bir de bir kişi veri sızıntısı oldu dediğinde 3 yılla 5 yıl arasında yargılayacaklar, hapse atacaklar. Dolayısıyla bu olacak şey değildi. Burada bir kast unsuru getirdiler. Yani kişi eğer veri sızıntısı olmadığını bildiği halde söylerse o halde dava açılacağı hükmü getirildi. Bize göre baştan yanlış, baştan gereksiz. Türkiye'de zaten buna uygun yasalar var. Ama Türkiye'de veri sızıntısı da oluyor zaman zaman. Gazeteciler veya bilim insanları bunu dile getiriyorlar. Önce reddediyorlar, yıllar sonra evet diyorlar, veri sızıntısı olmuş diyorlar. Dolayısıyla da yani eğer bunu bir yasal yaptırıma bağlarlarsa insanların haber alma hakkını, öğrenme hakkını, ifade özgürlüğünü sınırlamış oluyorlar. Burada da bizce önemli bir adım atılmadı. Dolayısıyla anayasamıza birçok açıdan aykırı olan Bir yasa teklifiydi. Biz ivedilikle çalışıp Anayasa Mahkemesi'ne götüreceğiz. Bizim MHP ile iletişimimiz kesilmedi çünkü mecliste çalışıyoruz. MHP Grup Başkan Vekilleriyle iletişim halindeyiz. Dolayısıyla bizim açımızdan bir iletişim kesilmesi söz konusu değil. Kaldı ki böyle bir şey doğru da olmaz. Çünkü biz millet adına görev yapıyoruz burada ve kimi konuları karşılıklı istişare etmemiz gerekiyor. Ayrıca MHP'de tabii Sayın Devlet Bahçeli'ye acil şifalar diliyoruz ama orada bir yönetim boşluğu olduğunu da üzülerek ifade etmek zorundayım. Bu kişi MHP Genel Merkezi'ni ve Sayın Devlet Bahçeli'yi ne kadar temsil ediyor? Bunun ivedilikle ortaya konması gerekiyor. Yani biz artık CHP ile görüşmeyeceğiz kararı Sayın Devlet Bahçeli'nin kararı mıdır, değil midir? Burada bir bulanıklık var. Bunun giderilmesini bekliyoruz. Çünkü biz elbette Türkiye'nin hele hele terör gibi çok ağır, çok önemli sorunu söz konusu olduğunda herkesle görüşeceğimiz gibi MHP ile de görüşürüz. Ama MHP bizimle görüşmek istemediğinde ısrar ediyor ise elbette ki takdirleridir. Ama böyle bir şey var mıdır, yok mudur? Bunu hala ortaya koymuş değiller. Farklı kişilerle görüşülüyor. Farklı kişiler böyle bir şey olmadığını söylüyor. O farklı kişiler bir saat sonra çıkıyor, farklı bir açıklama yapıyorlar. Dolayısıyla onlara düşen birilerini açığa düşürmeye çalışmak yerine gerçekliği ortaya koymaları. Gerçeklik neyse ortaya koysunlar. Sayın Devlet Bahçeli'nin kararı mıdır yoksa bu genç arkadaşımızın şahsi düşüncesi midir? Biz ona göre elbette ki pozisyonumuzu alırız.